Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlükçü Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz Erkan Meric restoranda pasta tırtıklarken pastanın kenarından parmağıyla bir parça alırken kameralarımıza işte böyle yansıdı ve böyle görüntülendi. Gördüğünüz gibi çok tatlı ve çok şirin çıkmış. Arkadaşlar bu fotoğrafı da magazinde paylaştık da izleyici tarafından çok sevildi ve bu fotoğraf yayılmaya başladı. Arkadaşlar ünlü oyuncumuz bu fotoğrafı gördü ve çok güldü. Ve bu fotoğrafın nasıl çekildiği hakkında henüz bir haberi yok. Bu fotoğraftan hiçbir şekilde haz etmediğini ve hoşlanmadığını da söyledi. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.